Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle TikTok parkur obby oynayacağız. Yanımda Hira var. Merhaba Hira.
Merhaba abla.
Nasılsın?
İyiyim.
Kanalıma hoş geldin.
Hoş gelmişim.
O zaman arkadaşlar videomuza başlayalım.
Çıkıyoruz. Ben şöyle.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı da gel. Arkadaşlar bu Hira. Bu arada istek atabilirsiniz.
Evet benim. İkiziz, ikiziyim. İkizini yaptım.
Kankamsın sen benim, ne ikizi? <laughs>
İkizi yaptım ama.
Biz kanka olduğunuz için arkadaşlar ikiz. İkiz.
Kardeşiz. Kardeş kankalar.
Evet. Kan kardeş gibiyiz.
Aynen.
Kırmızı bence. Kırmızıymış kanka.
Ya dur.
Kanka. Ne yazmıştım ama.
Kar yarış yapalım.
İşte yarış yapıyoruz zaten.
Ha, ben öyle oynayayım.
Ya hayır, gitti kız. Arkadaşlar lütfen desteklerinizi yapmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar istek atabilirsiniz.
Aynen.
Benim kullanıcı adım Ecrin Roblox H.
He.
Birleşik hepsi Ecrin Roblox H. Bu kadar birleşik. Ama ben arkadaşlar bir şey diyordum ama istek atabilirsiniz arkadaşlar ismimle.
Ben geçiyorum. Bak bakayım neredesin?
Ya hayır bekle. Ama bekle. Ama bekle ya. Ne kadar cimrisin.
Ama gelmişsin.
Şimdi ben sana küsmeyeceğim mi?
Ama gelmişsin.
Şimdi ben sana küsmeyeceğim mi?
Küsme.
Küseceğim.
İstediğiniz bölümden gidebilirsiniz. Böyle zıplayacak çünkü.
Geliyor geliyor kız geliyor. Ya hayır beni ittin ama sen.
Ama
Sen de yan, ben niye yandım arkadaşlar, değil mi?
e ben ne yapayım? Yanmasaydım.
Hayır ama sen yandırdın beni.
Düzgün oyna, düzgün oyna.
Ben zaten düzgün oynuyorum. Sen oynayamıyorsun canım. Bak şimdi küseceğim.
Um, um.
<gasps> Ya inanmıyorum arkadaşlar. <laughs> Ağlayabilirim, ağlamayacağım ama arkadaşlar oyundayım çünkü.
Bebek değilsin.
Bebek değilim arkadaşlarım için üzülmüyorum.
Arkadaşların yanında olduğu sürece ne izliyorsun değil mi arkadaşlar?
Ay yanmayacağım, yanmayacağım, söz veriyorum, yanmayacağım, yanmayacağım, yanmayacağım.
Evet.
İnşallah yanarsın sen. Geliyor geliyor kız geliyor kız geliyor kız.
Anam!
Geliyor kız geliyor kız geliyor cız geliyor bız geliyor bız geliyor bız geliyor.
Ben cız mıyım? Ya sus! Ya sussana!
Ne oldu, yandın mı?
Ne olur sus abla, ne olursun sus.
Eh eh.
Yalvarıyorum sana.
<laughs> Ya ben de yandım.
hayır. İzin vermeyeceğim, izin vermeyeceğim, izin vermeyeceğim, izin vermeyeceğim, izin vermeyeceğim. Git, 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 git. İnşallah yanarsın.
Telefondan daha kolay arkadaşlar.
Ben bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. Şaka şaka bilgisayardan oynamıyorum arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar inananlar like atsın.
Bilgisayardan oynandığımda bu mu gözüküyor? Ben ana bilgisayar
Ana ikimiz de aynı düştük.
bilgisayarda oynasam arkadaşlar bir kere şey olmaz. Şu çıkmaz.
Evet.
Şu parmak.
Ee, şey. Parmak.
Al Hira'nın zor beklendiği yer.
Hayır. Olamaz.
Sen burayı yapamazsın ki, ben seni geçiyorum şu an. Burası çok zor arkadaşlar. Çünkü bakın şur şuralar kayboluyor. Hiranur asla oradan beceremiyor arkadaşlar.
Aynen.
Ben kaç kere kazandım.
Becerebilirim belki.
Becerebilirsin. Ha, avucumu yalnız sonra becerirsin.
Ya ama sen varken ben yapamam.
Abartma, ne alakası var değil mi arkadaşlar, yorumları yazın.
Sen önümdeydin. Bölüm bitti. Şey bitti.
Ne gel.
Geliyorum, geliyorum lan. Geliyorum.
Gel ne yapayım, gel gel ne yapayım. Geliyor musun?
Geliyorum.
Oha geliyor kız. Aa!
Geldim ki o.
<gasps> İnanmıyorum ya.
Aman!
<laughs>
Hem buradayım zaten, merak etme.
Ya. Ay aman. Senden uzaktasın biraz ama. Kızım ben seni geçtim.
Evet, senden uzağım. Bunu da ben biliyorum.
Ay burası çok zor. Ben burayı kazanamam. Sen de kazanamazsın. Çünkü bunu anca ben kazanırım.
Roblox kraliçesi ya.
Evet ben işte. Bak kazandım çünkü.
Sen Roblox şeysin ya. Yalan atma, ben Roblox prensesiyim.
Ben Roblox çiçeğiyim.
Ben de Roblox prensesi. Arkadaşlar Roblox prensesine de abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar açıklama linkine koyarım e, kanalını. Aslında o kanal e,
Hiçbir videom yok ama ya ben
ama abonesi çok arkadaşlar. Benim bir abonem var. O da Hira.
<laughs> arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Kalbim çok kırıldı.
Kız çok üzüldü.
Kalbim.
Ah kalbim.
Benim ailem yok. Siz olun arkadaşlar.
Ah kalbim.
Neredesin? <gasps> Daha beni geçememiş kız. Ay yazık yazık. Kıydım bekliyorum. Dermişim. Ya yandım zaten.
Bekle. Ne olur.
Neyini bekliyorum? Bakayım neredesin?
Buradayım.
Oo sen gelene kadar ben bitiririm oyunu.
Ya ne olursun bekle yine de yalvarıyorum.
Beklerim ama yani.
Ya ne olursun abla.
Ama sen beni beklemiyordun.
Abla tamam bekleyeceğim. Söz veriyorum.
<laughs> Hayır olmaz.
Sözümü tutuyorum Allah çarpsın.
Arkadaşlar siz... Hayır. Arkadaşlar sizce...
Ya hadi abla.
Ya zaten yandım ya siz. Peki. Geliyorsun ya hemen hemen yanımdasın. <gasps> Oo valla yanımdasın. Ya hemen hemen. Çünkü bak çiçeğe bak çiçeğe bak. Bek çiçekte bekliyorum seni.
Bakayım çiçekler.
Şu morda geldiğinde ben ben hemen ilerleyeceğim.
Hayır.
İler ilerlemen lazım.
Dur bakayım çiçekleri. Çiçekler nerede?
Aşağı insene. O orada değil bekle. Mal.
Aa, çok zor arkadaşlar, ciddiyim.
Zıpla.
Gerçekten yalan atmak istemiyorum ama çok zor.
Of.
Hadi bekliyorum. Neyse yanına geleyim. Ama o kadar gelmiş.
E zaten yani.
Ha bak orada.
Nerede?
Çiçek orada. Geliyor.
Dur bekle bekle bekle.
Hayır bekleyemem. Bekleyemem.
Ne olur Allah çarpsın ben de seni beklerim.
Mm-mm. Oyunun kurallarına aykırı bir kere.
Ben oyun kurallarını vereyim.
Hayır olmaz.
Arkadaşlar oyunların kural, e, kurallarını kime ver, veriyorsunuz?
Zaten yandım ya. Yorumlara yazın. O zaman hep beraber alır.
Hep beraber doğru yazabilirsiniz.
Neredesin? Çiçekte misin? Çiçekte değilim. Desin. Çiçekte değil. Yandım yandım.
Arkadaşlar bu çok zor.
Çiçeğe geliyor. Çiçeğe geliyor. Ben ne yapacağım? Geldi, geldi, geldi. Geldim.
Oo.
Arkadaşlar ya ben beklemeyecektim ki sana niye iyilik yaptım ki? Gördün mü bak.
Ben seni beklerim.
Beklersin. <laughs> Gidiyorum zaten. Ya hayır.
Ben o bölümü biliyorum. Ben biliyorum. Ben sana gösterebilirim.
Ben biliyorum zaten.
Önceden ben sana gösterdim zaten.
E ne yapayım? Gösterdim.
Aa dur ne olursun abla.
Niye durayım?
Abla.
Durmam ki.
Şuradan.
Arkadaşlar insanlara iyilik yapınca geri iyiliğiniz bozulur.
Lüp diye.
Çünkü insanlara iyilik yapılmaz.
Abla hayır ben ben seni bekleyeceğim diyorum. Allah çarpsın dedim.
Burası çok zor arkadaşlar. Bir yandan düşüyorsunuz, bir yandan ne yapacağınızı bilmediğiniz bir yer alıyor.
İnşallah doğrudur. Amin.
Ya gerçekten geldin ama geldin kalbim.
Bakayım. <laughs> Ya ben gitmem lazım.
Arkadaşlar lütfen like like atın.
Lan zaten yandım. Daha neyini istiyorsun?
<laughs> Ay daha bir şey istemiyorum.
Arkadaşlar beni beklemiyor. Böyle bir acımasızlık var mıdır dünya?
Böyle bir acımasız kanka var mıdır?
Kanka değiliz ama.
Kan kanka değil miyiz? Kanka değil miyiz? Ha?
Artık kankam değilsin.
Gıcık. Ben de gerçekten değil zannettim.
Arkadaşlar biz videolarda kardeşimle ablam diyor ya kardeşimle beraberim. Kardeşi değilim ama kardeşim diyor bana.
Hı hı. Benim kardeşim yok. Evet arkadaşlar çok konuştum. Aha burası çok zor. Evet. Burası çok belli.
Ay neresi?
<gasps> Oh hayır değil. Geliyor kız. İnanmıyorum.
Ya ablamcık ne olur ki beklesen.
Bu değil kesin.
Ya beklesen ne olur?
Bu da değil.
Sen ne olur ki abla?
Ya hayır yandım zaten ne yap?
Abla bekle ne olur yalvarıyorum.
Bekleyemem.
Abla sana yalvarayım ki. Hadi abla yalvarayım ki.
Hiranur bekleyemem ama sen bekleyemedin.
Abla beklerim seni Allah çarpsın beklerim ne olursun.
Hira sen bir dakika.
Şuradayım bak yaklaştım.
O. Neyse. Arkadaşlar şurada bitireceğiz.
Dur abla.
Arkadaşlar şu yeşilde bitireceğiz. Bakın şu yeşil. Hadi gel.
Abla dur ne olur. Abla sen bitirsin etapları.
Hadi.
Geliyor musun gelmiyor musun? Gideceğim.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Allah Allah. Abla dur ne olursun dur, yalvarıyorum dur.
Bekleyemem. Hızlı gel o zaman.
Hızlı geliyorum.
Ya beni geçemezsin. Ben ne yapayım?
Ya bekleyeceğim mi?
Beklemeyeceğim.
Ama ya.
Arkadaşlar niye bu kızı bekleyeyim? Ha, o beni bekledi mi arkadaşlar sizce?
Ya ben senin tabletinden oynayabilir miyim?
Geliyorum. Geliyorum mu? Gidiyorum.
Kafası karıştı kız şu. Bye bye.
Geliyor musun?
Hı?
Geliyor musun? Yaklaştın mı? Yeşilde duruyoruz. Yeşilde bitiyor.
Yaklaştım, oradayım.
Morda mısın? Hayır. Olamaz. Geliyorum bekle.
Geliyorum.
Şaka şaka ben gidiyorum arkadaşlar. O arkada kaldı.
Geleyim, bekliyorum seni.
Bekliyor musun beni? Ben bekliyorum seni. Ne alaka arkadaşlar?
Aa,
Ay arkadaşlar sarıda oynuyorum bir de.
bekle beni.
Ya beklemeyeceğim. Gidiyorum. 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 Aha! Beni geçiyor arkadaşlar.
Hmm.
Ay kalbim. <laughs> Beni geçiyor. Sen ne oldu Hira?
Evet arkadaşlar.
Yandın mı?
Yandım, ne olmuş ne olmuş yanmışım.
Aldın ya.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Şu yeşilde bitiriyoruz.
Ve bitir. Sarıda bitirelim gel.
Yeşilde bitirmeyelim ya. Hemen de bitiyor video. Bitiyor. Değil mi arkadaş?
Ya ben şu mora gitmek istiyorum. <gasps> Şurada bir şey var.
Oha!
Ben oraya gitmem lazım. Arkadaşlar bu video belki bir saat sürebilir ama ne yapayım, ben oraya gitmem lazım. Seni beklemeyeceğim. Sen de mavide misin?
Ya yap.
Bakayım.
Ne olursun bekle. Ya geçerim senin. Bölümünü geçerim. Ya geçeyim seni şimdi. Arkadaşlar şimdi ablamın bölümünü geçiyorum. Hep hızlı. Ay lan geri geri gidiyormuşum.
Vay.
Ya ama bilmiyordum ki. Ah kalp.
Hiranur ya olmuyor.
Bekliyorum için o seni bir.
Bekliyor musun geliyor musun? Ben seni bekliyorum. He he he. He.
Aman kız yemiyorum.
Ben gelirim.
Ya kız gidiyor la. La kız gidiyor la. La kız gidiyor la. La kız gidiyor la.
Gidiyorum evet. Lan kız beni geçiyor. Arkadaşlar hiç fark etmemişim. Hira beni geçiyor.
Bir de
Geçi. Bu toplar ne ya? Çok saçma bir toplar yapmışsınız.
bence güzel. Ben beğendim.
Neresi güzel.
Ay birisi yandı ya. Ay yavrum.
Ay yavrumu.
Evet. Ay yavrum.
Sen de yandın lan ona. Ya ben de yanıyorum. Şöyle uzaklaştıracağım. Daha, daha mantıklı oluyor.
Çok zor, ne yapayım?
Uzaklaştır. Ay.
Uzaklaştırmam. Daha zor oluyor.
Uzaklaştır gerçekten. Hayır kolay.
Ciddiyim.
Bak bana. Ben yapabiliyorum. Kanka evdesin değil mi şu an?
Olmaz.
Arkadaşlar biz Zom'dan şu an konuşuyoruz. O Zom'dan konuşuyor çünkü o kendi evinde.
Yok abla uzak bir yerdeyim. Yok senin evindeyim.
<laughs> Benim evimdeymiş arkadaşlar.
Ben bunu abla demeyi çok seviyorum ya.
Ne yapıyorsun lan?
Alıştım artık ama ne yapayım ya? Ya benim favorim bu, benim favorim, bu benim favorim.
Ben de sana kardeşim. Kanka geliyor musun? Neredesin?
Kanka şimdi o siyahlardayım hala.
Siyahlarda mısın hangi?
Siyah.
Aa inanmıyorum.
O siyahlar vardı ya böyle siyah kırmızı.
O zaman ben seni geçtiğimde videoyu kapatıyorum o mor yerde. Geçeceğim ya. Videoyu kapatacağım.
Aa niye?
Senin videonla devam ederiz. Bu arada arkadaşlar orada kendi videosundan yapıyor. O önceden şey hepinize merhaba demişti.
Aynen ben önce merhaba demiştim.
Bu arada arkadaşlar evle, evcilik videoları istiyorsanız yazabilirsiniz yoruma.
Önceden aynen Brookhaven'de de konuşturmalı böyle yapacağız mesela.
Hı hı.
Onu da yarın çekeriz.
Hı hı. Çekeriz.
Ben de olacağım. Yeni yeni gizli yerler gelmiş, onları da gösteririz. Zaten Hay Kanal da gösterdi onları.
Hay kanal kim ya? Hangi kanal?
Aa, Han Kanal işte.
Geliyorum herhalde. Geliyorum. Nerede? Ah.
Ben hala o siyah kırmızıdayım.
O zaman arkadaşlar ben burada videomun sonunu e, getireceğim. Arkadaşlar hepiniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.